Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Goodbye D P I nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle Goodbye D P I ne demek kısa bir şekilde açıklayayım. Goodbye D P I, e, kap-, e, erişime engellenmiş, kapatılmış uygulamalara, programlara girmeye çalışan, e, minik bir yazılım. İlk önce abi yorumda verdiğim, e, yorum, e, yorumlarda diyorum, açıklama kısmında, e, verdiğim linki indiriyorsunuz. Goodbye D P I, e, Çağrı Taşkın adlı bir, e, vatandaşın, kullanıcının yaptığı bir sistem. Bunu açıyoruz. Ben klasörü burada ayıklamıştım abi. Burada Service Install D S L Türkiye yazıyor, görüyor musunuz? Bunu, e, internetiniz şeyse, Türk Telekom'sa, e, veyahut da başka bir internet şeyse, yani Turkcell'dir, Türk Telekom, Vodafone'dur. Eğer onlardan birisi internet, e, bunu kuruyorsunuz. Sağ tıkla yönetici olarak çalıştırmayı unutmayın. Eğer Süper Online'sa Süper Online'a gelip yanlış yaptım. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Burada X'e basıyoruz abi. Ondan sonra burayı küçültüyoruz. Denetim masası. Buradan ağ paylaşım merkezi. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştir. Ethernet'e sağ, e, özellikleri yapacaktık. Yanlış yaptım. Sağ tıklayıp özellikler. E, İnternet protokolü sürüm dört. I P v dört. Buna özellikler diyoruz. Şunu, e, aynısını yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Buradan sizde bu işaretlidir. Bunu bu yapacaksınız. bir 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 sıfır sıfır bir. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Kapat diyoruz. Bunu hep kapatabiliriz. Buradan geri geliyoruz Goodbye D P I'mizin olduğu klasöre. Buradan Türkiye D N S Alternatif Süper Online. Buradan yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Burada Opening Filter. Filter Activated Goodbye is now running yazıyorsa Goodbye D P I'niz çalışıyor demektir. Hemen, e, şeyde göstereyim mesela Roblox üzerinden göstereyim. Roblox'ta sorunsuz bir şekilde girebileceksiniz. Bakın. Buradan istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben bir şu oyunda bir göstereyim Lumber Tycoon ikide. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde Goodbye D P I'mizle giriş yaptık arkadaşlar. Evet, videoyu beğenip videoyu beğendiyseniz videoya, e, like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kurulum bu kadar basitti. He, bir de eğer ki Goodbye D P I'yi kaldırmak istiyorsanız, yani ben bunu sadece istediğim zaman açacağım, ee, sonra da kapatacağım diyorsanız buradan Service Remove'a geliyorsunuz, sağ tıklayıp çalıştırıyorsunuz, yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet, burada bir, e, herhangi bir tuşa bassa-, bastığınızda bu, e, Goodbye D P I, D P I, e, otomatik olarak kapanacak her şekilde her yerden. Evet, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup, e, like atmayı unutmayın videoya. E, hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.